Sevgili balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber hakkınızda ne konuşuluyor bunlara bakacağız. Hakkınızda neler söyleniyor. Sizden tek istediğim abone olmak, beğenmek ve hype tuşuna basmak. Bu üç aşamayı gerçekleştirenler niyeti ortak olacaklar. Uyanları bizzat alıyorsunuz, uyumayanları bizzat gönderiyorsunuz evrene. Şimdi sevgili balıklarım, neler bekliyor mesaj olarak Kasım ayına özel, Kasım ayına özel hakkınızda neler konuşuluyor? Bayağı kart kendini attı. Birileri sizin için evlendi mi diyor arkadaşlar. Evlendiniz mi? Ya da sizi biri evlenmelik olarak görüyor. Tamam. Şimdi evet, şöyle şunu kapak olarak yapmak istiyorum ya. Şöyle. Evet. Arkadaşlar, birileri size itiraf edemediği bir aşktan dile getiriyor bize sevgili balıklar. Yani aşık olunacak balıklar değil mi? Yani aşık olunası bir burç gerçekten. Yani kendi burcum gibi söylemek istemiyorum. Şöyle itiraf edilemeyen bir aşk gündemi var. Tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı da aşkını itiraf edemiyor. Yani belki sen evli olabilirsin, belki senin ciddi bir yolun var bilmiyorum ama beklemeyen fırsatları da, beklemediği fırsatları da hazır ol diyen bir kart geldi. Şöyle yani biri seninle belki de kutlamak istiyor, hayatını yaşamak, mutluluğunu sağlamak istiyor. Dörtlü zamanlardan beri belki bunu düşünüyor ama <clears throat> çok pardon. Ama sen aslında rahatlamışsın. Aslında bu ciddi yola girmişsin. Yani bu insanın aslında aşkını itiraf etmesi aslında havada kalır yani. Çünkü senin ciddi bir yolun var sanki. Bazılarınız da ciddi bir yola girmişsiniz. Ama birileri de işte bu ciddi yolda olduğunuz için de ilişkisini, yani pardon düşüncesini, kalbindeki bu taşıdığı aşkı itiraf etmekten korkuyor aslında. Edemiyor yani. Çünkü diyor ki yani sen zaten evlisin. <laughs> Sen zaten evli barklı birisin. Ben nasıl bu aşkımı itiraf edeyim sana? Nasıl olsun? Evet, benim hayalim bu aslında ama sen onu belki başka biriyle yaşıyorsun diyen birileri var. Belki de o yolda gidiyorsun sen.
İlginç. Evet. Şimdi arkadaşlar burada onun kalbini ateşe vermişsiniz. Birileri gerçekten de kalbini size öyle bir kaptırmış ki arkadaşlar ruhunda sürekli yanan, söndürülemeyen bir ateş yakmışsınız. Doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluşmuş. Aa, birileri size abayı yakmış. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Yani belki de şu anda belki bu insanın belki bir ilişkisi var. Yani belki de diyor ki yani şu an benim bağımlı olduğum bir ilişkim var ve orada hiçbir kadın, yani oradaki kadınla mutlu değilim. Alacak verecek durumumuz var. Ya belki de sana körü körüne bağlandım. Zamanında seninle gerçekten de zincirlerimiz bağlandı ve ben o zincirleri senden kopartamıyorum. Yani 15 vakitlerden beri seninle yaşadığım şeyler beni gerçekten de çok özel duygulara itti ve yaşadığımız şeyleri mesela cinsellik olsun ya da bir şekilde bağımlılık olsun, şehvet, arzu, bunları inkar edemiyorum artık diyor. Yani senle ne yaşadıysak yaşadık ve ben bunları unutamıyorum ve sana olan aşkım bitmiyor. Günden güne bitmiyor diyen birisi var. Birisi gerçekten size çok yoğun çekimsel duygular hissediyor. Mesela diyor ki yani bizim zincirlerimiz kopamaz. Biz seninle ayrılmaz bir ikiliyiz. Evet, yani biz şeytana bile karşı geldik. Belki biz şeytanla bile ortaklık yaptık ama yani şeytana bile uyduk. Bir şeyler yaşadık ama yani ne olursa olsun ben sana karşı köleyim. Sen beni köle ettin. Ya da hayatımda başka bir kadın ya da bir erkek varsa bile de ben o insanla mutlu değilim. Bu insanla sadece benim aramda maddiyat, işte efendime söyleyeyim, o ihtiyaçlarımdan dolayı şu an hayatımda var ama asıl aşkım sensin diyen birisi var. Birileri bir yerde köle ama kalbi sizinle arkadaşlar. Yani sizinle ne yaşadıysa bunu unutamayan birisi var. 15'li vakitlerden beri mümkün değil ama mümkün olmasını istiyor. Evet. Ya o zaman git bağını kopart gel. Burada anlat yani. Birilerini anlatacağına gel bize anlat. Değil mi? Şimdi birileri <laughs> Allah'ım ne kadar çok aşk gündemi var ya. Bu aşkın bu kadar derinlere inmesini beklemiyormuş arkadaşlar. Gururunu artık bir kenara bırakıp gelmek isteyen, aşka inanmayı seçen birisi var. Birileri de bağını kopartamıyor, birileri de bağı kopartıp geliyor. Ama şöyle bir şey var. Bu aşka inanmayı seçiyor ama acaba gerçekten yatırım yapsam gerçekten de bu verdiğim emeklerin karşılığını da senden alabilir miyim? Onu da düşünüyorum diyor. Mesela anlatıyor böyle, diyor ki yani evet, belki sizin uzun vadeli bir ilişkiniz oldu bilmiyorum ama aynı şekilde böyle yatırım yapsam acaba aynı şekilde durumları yaşar mıyız? Acaba gerçekten bizim uzun bir ilişkimiz olur mu? Acaba verdiğim emeklere değer mi? Yani gerçekten de değecek kadar bu aşk özel olur mu diyen birileri de var arkadaşlar.
Şimdi buralarda birileri de diyor ki yani biz terk ettik birbirimizi, ayrıldık, mutlu olamadığımız için, bir şeyler eksik olduğu için gittim diyen birisi var. Ya da senin onu terk ettiğini söylüyor olabilir. Burada şöyle ki belki terk edilensiniz, belki terk edensiniz bilmiyorum ama 8'li vakitlerde bir göç etme durumu, bir değişim gerçekleşmiş. Bir şekilde geri çekilmişsiniz, ayrılma kararı almışsınız. Belki de iş olabilir, aşk olabilir. Herhangi bir konuda belki haneden gittiniz. Belki bazılarınız evlisiniz ve şu an evli olsanız bile ayrı yaşıyorsunuz. Ailelerinizden belki ayrı yaşıyorsunuz. İşinizden belki ayrıldınız. Yani bu işle alakalı bir şeyler döndüyse artık gitmişsiniz, mutsuz olduğunuz için terk ettiniz ya da ne olabilir başka? İlişkiniz oldu, işte gittiniz, gitme kararı aldınız. Bu konuda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazılarınız bir cevap bekliyor bence. Bu terk ettiğiniz konuyla alakalı bir çağrı mı gönderdiniz bilmiyorum ama yani burada bir çağrı gönderen arkadaşlarım varsa hakkınızda konuşulan durum şu. Yani ne cevap verecekler? Ne olacak? Ben orayı terk ettim, evet. Yani senin orayı bıraktığını söylüyorlar. Sana güven tabii sağlamaları lazım. Sana güvenmeleri lazım. Bir şekilde sen burada bir eksiklik olduğu için böyle bir karar kıldın ama sonra dedin ki yani tekrardan ulaşmak istedim dedin, atıyorum. Ulaştın. Senin çağrına, ruhunun çağrısına yanıt vermek, daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var dedi. Arkadaşlar ya da şöyle bir durum da olabilir. Birileri zamana ihtiyacı olduğunu söylemiş. Birileri gerçekten de hayatınızdan gitti. Mesela sizin hakkınızda diyor ki yani bizim onun aslında şu an belki mutlu olamayız biz. Yani bir şeyler eksik olduğu için gittim. Gitmek zorunda kaldım, onun hayatından çıktım belki de zamana ihtiyacımız var. Bizim biraz kendimize vakit ayırmamız lazım diyen birileri var. Yani sizin hakkınızda bu şekilde konuşuyor. Ya da bir şekilde belki de diyor ki hani o zaten benim hayatımdan çıktı gitti. Onun kendisine zamana ihtiyacı var. Onun iyileştirmesi gereken konuları var. Yani biz şu anda o mutluluğu sağlayamadık ya da o işi oluşturamadık, ortaklık sağlayamadık gibi gibi herhangi bir konuda. Yani birileri sizin zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyor ya da bizim zamanımıza ihtiyacımız var diyor. Olabilir. Şimdi şöyle, birileri size öfkeli davrandığı için, tartışma yarattığı için, yani öfkeli aslında ama yani zamanında size öfkelenmiş, sizi kırdığı, belki iletişim problemi yarattı. Yani kendinden çok emin davranarak belki de size karşı davranış biçimi çok yanlış olmuş. Bu kimse size tartışma yaratan, size böyle hırslı davranan, öfke yaratan, savaşan bu kişi, agresif davranan bu kişi diyor ki artık yeni bir bakış açısı kazanmış arkadaşlar. Farklı bir pencereden bakmaya başlamış durumlara. Artık kendi toksik davranışlarıyla size ne kadar hayal kırıklığına uğratıyor ve o hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor.
Birileri sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını anlamış artık. Artık diyor ki yani sürekli tartış tartış nereye kadar? Artık senin kalbini de kırıyorum, hayatını berbat ediyorum ve yani ben zaten sana hiç iyi yaklaşmıyorum. Ve bu konuda zaten yani seni ne kadar hayal kırıklığına uğrattığımı görebiliyorum. Artık farklı bir pencereden bakmaya başladım. Artık medeni insan olmaya karar verdim diyen birisi var arkadaşlar. Yani iş ortamında olabilir, aşk ortamında olabilir. Birileri size yanlış yaptığını biliyor. Yani size karşı belki üstünlük sağladığı, kendisinin daha güçlü olduğunu düşündürttüğü ya da bir şekilde daha bir cesarete geldi. Yani sen diyorsun ki bana nasıl böyle davranabilir, nasıl benimle böyle tartışmaya açık kaldı, ne bileyim neden bana bunları söyledi, neden benimle tartıştı. Yani pişman mı acaba söyledikleri için ya da benim kalbimi kırdığı için diyorsan pişman. Hayal kırıklığına uğradığını biliyor ve bu durumda da yani farklı bir pencereden bakıyor. Yakın zamanda belki bir özür alabilirsin. Şimdi birileri birilerini erteliyor. Birileri yani sizi düşündüğü için arkadaşlar. Yani burada diyorsun ki yani ölse de gelmez, ölse de beni aramazlar, ölse de beni çağırmazlar dediğim bir konu varsa işle ve aşkla alakalı. Şimdi birileri de seninle belki de bir ortaklık sağlamak istiyor ya da çalışmak istiyor ya da seninle ilişki kurmak ya da seninle ciddi bir yola gitmek. Dördünden biri. Arkadaşlar birçok kişi erteleniyor. Yani siz akıllarında olduğunuz için bu kimseye yengeç enerjisine geliyor. Yani eylemsiz, yani sizi bekleyen enerjiler var. Bir şekilde size karşı belki teklifler gelecek ama birileri sizi, konu siz olduğunuz için erteliyor birilerini. Mesela burada fırsatlara karşı kör kalan birileri var. Ya da bir şekilde belki de sizin belki de onları beklediğinizi biliyor. Sizin belki de birçok iş teklifini reddettiğiniz ya da başka insanları reddettiğiniz, eylemlere karşı böyle eylemsizlik gösterdiğiniz belki gözüküyor. Belki bu konuşuluyor. Belki bir yer istiyorsunuz. Çok istediğiniz bir yer var. Ya da birileri sizinle gerçekten de bu teklifi gerçekleştirmek istiyor. Bu konuda yeniden bir doğuş var diyor arkadaşlar. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek diyor. Yani imkansıza mümkün olduğuna tanık olacaksınız. İmkansız olarak baktığınız gerçekleşecek arkadaşlar. Mesela imkansız bir işle alakalı bir dönüş, aşkla alakalı bir dönüş. Her şey olabilir yani. Bir alım satım olabilir, evle alakalı konular olabilir. Ama burada imkansızın gerçek olduğuna tanık olacaksınız. Bir anka kuşu gibi kanatlanıp tekrardan olduğunuz yerden uçup havalanacaksınız. Ve çok güzel ateş enerjilerine bence girecekmişsiniz gibi hissediyorum. Burada değişim dönüşüm enerjilerine giriyorsunuz arkadaşlar. Değişeceksiniz artık. Değişeceksiniz.
Birileri sizin hayatınızda bir şeyleri görmüş, sosyal medyadan sizi birileri araştırmış. Yani sizin hayatınızı araştıran bu kişiler kendilerini güçsüz, kapana kısılmış gibi hissediyorlar ve bunlar hayatınızda bir şeyler görmüş ve duymuş ve o kadar çok hayal kırıklığına uğramışlar ki. Yani bizim orada ne bileyim onun hayatında gizli bir düşmanım var. Ya da bir şekilde beni nasıl aldattı, nasıl yaptı diyen birisi var. Aslında aldatmamışsınız. Belki siz şu an kendi hayatınızda farklı bir insanla belki ilerlemeye kalkıştınız. Yani diyorsun ki yani ne diyor biliyor musun? Yani bana niye söylemedi? Neden hemen bunu paylaştı? Yani o hiçbir yere gittiğini söylemiyor. Saklıyor her şeyi. Kendi iç dünyasında yaşıyor. Sonra bir anda sosyal medyada patlatıveriyor diyen birileri var. Birileri sizin hakkınızda bir şeyleri önceden duymuyor, sonradan sizin paylaştıklarınızı öğreniyor ya. Bu konuda çok üzgün hissettiğini söylüyor. Ne bileyim, sizin sırlarla dolu olduğunuzu, sizin onlardan bir şeyler gizlediğinizi, bu arkadaş çevreniz, belki sevgiliniz, belki ailenizden birileri bilmiyorum ama çevrenizle alakalı birileri sizin bir şeyler sakladığınızı düşünüyor. Bazı gizli düşmanların olduğunu ya da aldanma aldatılma konularının olduğunu düşünüyor. Ve bunlar kimse ya da belki zamanında seni aldatan enerjiler, gizli düşmanların senin böyle sosyal medyanı araştırıyorlar. Sosyal medyanı araştırıp böyle nasıl diyeyim sana. Senin böyle aa bunu buraya mı gitmiş? Aa onunla mıymış? Aa nasıl barışmışlar mı deyip deyip böyle konuşuyorlar. Yani senin sosyal medyada yaptıklarını izliyorlar. Yani stoklanma enerjileri %100 stoklanıyorsun, hayatın araştırılıyor. Bizzat bizzat senin hayatındaki her şeyine bakıyorlar. Aa bunu mu yapmışlar deyip şok oluyorlar resmen, görüyor musun? Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Devam et. <laughs> Devam et. Bu insanları yani şaşırtmaya devam et. Çünkü bunlar gizli düşmanlar. Bunlar yani şöyle söyleyeyim. Havlayan köpekler diyebilirim ben sana. Bak şurada havlayanlar var, görüyor musun? Bunlar havlamaya devam edecek. Bırak bunlar havlamaya devam etsin. Bırak senin arkandan üzülsünler. Bırak sen hayatını yaşa. Yani devam et o paylaşımlara ya. Bırak kim seni stokluyorsa stoklasın. Yani bırak. Yani havlayan havlar. Anladın mı? Havlayan havlasın, bırak. Yani o sadece baktığıyla kalır. Ne yapabilecek sanki? Şimdi birileri kendini ahmak gibi hissediyor. Ahmak birisi var burada. Çizgiyi aştığı, bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hisseden birisi var. Bu kimse bu durumu kabullenmekte zorlanıyor. Niye? Bir vukuat yemiş belli, bir hata yapmış. Yani bir şeyler yemiş. Belki aldattı, yalan söyledi, küstürdü, tartıştı. Yani dedik ya burada birileri kalbinizi kırdığı için pişman, hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyor dedik. Çünkü siz çok şefkatlisiniz, büyüleyicisiniz, belki çok güzelsiniz, belki de çok böyle nasıl diyeyim dürüstsünüz, sevgi dolusunuz.
Yani bilmiyorum ama sizin düşündüğünüz kadar karşı taraf da sizi düşünüyor. Birileri sizi gerçekten de kırdığına çok pişman. Yani ben nasıl incittim o güzel kalbini diyen birileri var. Nasıl ben o şefkatinden yoksun kaldım? Nasıl güvenini alt üst ettim bilmiyorum ama yani bir şekilde bana her zaman iyi yaklaştın, bana her zaman dürüsttün, her zaman adildin. Yani ben bu kadar çatlaklarım olmasına rağmen sen yine beni kabul ettin. Ve ben sana nasıl bu aptalca davranışı sergiledim? Yani kendimi çok aptal gibi hissediyorum seninle çizgimi bozduğum, açtığım için. Ama beni özlediğini biliyorum. Beni özlediğini kesinlikle düşünüyorum diyen birileri var. Onunla çizgi ne kadar bozulmuş olsa da bu insan evet çizgiyi bozdum, açtım, sınırımı açtım ama beni de özlediğini biliyorum. Yani beni de istediğini biliyorum diyen birileri var. Ya sanki şunu hissediyorum. Birileri evet bağlantıyı bozduğunu biliyor. Bunu kabullenmekte zorlanıyor. Ama bir o kadar da özgüveni de eksilmemiş gibi hissediyorum. Diyebilirim. Evet arkadaşlar. Açılımımız tamamlandı. Niyete ortak olmak için abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmuyorsun. Uyanlara bizzat al. Uymayanlara lütfen evrene gönder. Gitsin. Tamam mı? Bununla beraber danışmanlık almak için de kişisel detaylı açılım için lütfen Gmail'den ulaşmayı da unutma. Kanalımda bilgiler yazıyor. Tamam mı? Instagram'dan da ulaşabilirsin. Mesaj atman yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.